Aleyküm kıymetli hemşehrilerimiz. Allah'ın selamı bereketi hepinizin üzerine olsun. Efendim bugünkü toplantımızda da yine bir önceki tanıtımda yaptığımız gibi İl Genel Meclisi üyesi adaylarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Her hafta böyle İl Genel Meclisi üyesi adaylarımızın tanımını, tanıtımını gerçekleştireceğiz inşallah. Efendim bugün yine aynı şekilde Şaban Gün kardeşimiz. Şaban Gün kardeşimiz kendisi emekli kurtuluş ve lalelde ikamet e, ediyor. Genelde e, serbest çalıştı. Şu an kendisi emekli ve partimizin zaten yönetiminde aynı zamanda şu an il genel meclisi üyesi adayımız. Ondan sonraki adayımız e, Efe Demirel. Efe kardeşimiz üniversitede görevli. Aynı zamanda partimizde de yönetimimizde de görevli. İl e, Genel Meclisi üyesi adayımız. E, Darüyük ve e, civarı bölgesinden inşallah e, aday olarak gösteriyoruz. E, bugünden itibaren çalışmalarına devam edecekler. E, Şaban kardeşimiz de e, merkez ağırlıklı Kurtuluş, Laleli ve hürriyet, dalga o bölgede zaten yoğunlukta çalışıyor. Bu şekilde inşallah çalışmalarımıza devam edeceğiz. Efendim Büyük Birlik Partimiz geçen seçimlerde genel Meclisi üyeliğinde başarılar elde etti. Ama bu dönem daha yüksek başarılar bekliyoruz inşallah. Partimizin amacı belli. Hepinizin malumu, İzama alem, ilahi kelimetullah. Bizim amacımız bu. Ama bunun ötesinde bizim arkadaşlarımızla beraber e, bir diye sivil toplum örgütünde de partimizdeki bir arkadaşlarımızla birlikteyiz zaten. Aynı yönetimdeyiz. Yıllarca e, Aksaray'ımızın merkez, ilçeler, beldeler ve mahallelerinde yapılacak yatırımları birlikte tespit ettik. Nerede ne yapılacak? Nasıl istihdam üretilecek? Nasıl yatırım yapılacak? Bunun hepsini birlikte çalıştık. Kitap haline getirdik, kitapçı haline getirdik. Şimdi bizim adaylarımız, hem İl Genel Meclis üyesi adaylarımız, efendim, hem de belediye başkan adaylarımız bu şekilde o kitapçıkla birlikte sahaya indiklerinde bütün partilerden bir adım önde olacaklar. Ben bu şekilde kısaca e, tanıtım yaptıktan sonra inşallah söz almak isteyen arkadaşlara e, söz vereceğiz e, partimizle ilgili, kendileriyle ilgili ifade edelim. Yani biz diyoruz ya büyük birlik, büyük birlik diye. Bizim birlikteki hedeflerimiz çok farklı. Çok güzel hedeflerimiz var. Mesela fikirde birlik, yönetimde birlik, amnatte birlik, yatırımda birlik, üretimde birlik, sermayede birlik, pazarda birlik. Bu birlikleri hep beraber toplarsak inşallah büyük bir birlik olacağız. Ve büyük birlik partisi olacağız. Allah'ın izniyle biz bu yola çıktık. Bu hedeflerle geliyoruz. Geldiğimiz zaman daha güzel, daha güzel çalışmalar yapacağız. İnşallah tabii ki öncelikle Allah'ın izni ve sizler de takdir eder de güzel oraya gönderirseniz her şekilde yardımcınız olacağımıza söz veriyorum. Çok teşekkür ederim. Var olun. Allah'ın bereketi, sağlığı üzeriniz olsun. ismim Ercan Karahaslan. Ee, valiliğe sesi ulaşmayanların inşallah ses olmak için e, gımbır gımbır e, geliyoruz. Partimizin adının büyük birlik olduğu gibi büyük bir şekilde inşallah hep beraber kol kola, gayretli bir şekilde inşallah hepinizi ses olmak için geliyoruz. Hepinize saygılar. Allah razı olsun. başkanımın tercihiyle bu partiye geldim. Eee <laughs> ben de bu partinin bir neferi olarak çalışacağım. Eee durmak yok yola devam. Biz küçük görmesinler, biz emin adımlarla geliyoruz. Bir genel meclis üyesiyim ben. Eee ismi Meryem Doğan. Çalışacağız. Eee emin adımlarla geliyoruz. Allah <laughs> arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Partimizle ilgili, kendileriyle ilgili görüşlerini ifade ettiler. Allah izin verirse Aksaray'ımızdan açılış konuşmamızda da bahsettiğimiz gibi şu an seçimlere en hazırlıklı, en donanımlı partimiz Büyük Birlik Partimiz. Partimizin zaten vizyonu belli. Partimiz milliyetçi, muhafazakar bir, bir dünya görüşüne sahip. Muhsin Başkanımızın emaneti, biz aynı zamanda milliyetçilik, muhafazakarlık ve sosyal adaletten yana olan bir partiyiz. Bu görüşlerimizi sahada anlatacağız. Ancak bir yerel seçimlerde biliyorsunuz, yerel seçimlerde öne çıkan Hüseyin Başkanımızın da projelerimizin ana başlıklarında değindiği gibi hazırladığımız projeleri sahada bir bir anlatacağız, herkese anlatacağız hani ulaşmadık kimse bırakmayacağız. E, bu görüş ve temennilerle hepinize saygılar, sevgiler sunuyoruz. E, Allah'a emanet olun diyoruz. Sağ olun. tabii ki e, yüreklerimiz yanıyor. Şehitlerimiz var malum. E, şehitlerimizle ilgili e, bir Fatiha okumadan toplantımızı kapatmayacağız inşallah. Müsaddelerimize e, bir Fatiha okuyalım. Erhamu <laughs> بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد بين نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم Adab Allahü'l-Azim fatiha Allah Şimdi de gündemle ilgili özellikle bu şehitlerimiz ve terörle ilgili Başkan Vekilimiz Yusuf İzzettin Cualkan kardeşimiz bir iki kelam edebilir. Selamun Aleyküm. Öncelikle Türkiye'mizin başı sağ olsun. Vatan sağ olsun. Şehitlerimiz var. Hep beraber üzüntü içerisindeyiz. Buna destek olanlara emanetliyoruz. Hiçbir zaman desteklemiyorlar. vermiyorlar. Bu PKK'yı rahmet diyoruz. Allah böyle bir acıyı daha tekrarlamasın. Tekrar vatan sağ olsun diyoruz, Şehitlerimize Allah rahmet versin, mekanı cennet olsun. Ailelerine, yakınlarına sabır versin. Doğum sağlacı'na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين. والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر لتنذر قوما ما انذر آبائه لتنذر قوما ما فهم وافدون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وحشي فحشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلاق من شر ما حلق ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الحناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Sadek Allahu Azim. Kuzey Irak ve Suriye'de şehit olan 12 Mehmetçik askerimiz için Allah rahmet eylesin diyor. Mekanları cennet olsun. Makamları ali olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.